Sözlerime şöyle başlamak isterim. Hayat dem vurduğunda gecemize gündüzümüze, ziyanda mı, kârda mı zaman takılı kalsın gönlümüze. Düşlerimizi saçalım göğün en derin rengine. Bu hayata tutunmak için çok mazeretimiz olsun. Hiç güneşi doğurmayalım üzerimize. Çünkü zaman kavramı derin bir mesele. İnsan yaşarken bu alemde anı yaşamalıdır bence. İn, önce insan diyelim neşesiyle kederiyle, önce insan diyelim şerefiyle, haysiyetiyle. Ve biz bir insanız, doğrusuyla, eğrisiyle. Gelecek yarınlara damgasını vuracak gençlere ilham olsun diye yazılmıştır bu kitap. Ve şiirlerim siz gençlere emanettir. İle başlamak isterim. E, bu yazdığım e, kitabımın e, Mısralar Son Nefesini Verirken adlı kitabımızın e, ön sözünde bulunan benim de duygu, tamamıyla duygu ve düşüncelerimi yansıtan bir kitaptır. Bu duygu ve düşünceleri bir eylem haline e, getirmek isterim. Çünkü hayatın bu kavramı içerisinde zamanla ilgili e, çok kısa bir an, yani bir soluk almaktır yaşam. Soluk vermek ise ona verdiğimiz bir değerdir. Bu değeri yükseltecek e, bir takım faaliyetlerin olması gerekir insanda. Biz de e, bu faaliyetin içerisinde e, Gürcan Bekler olarak bunlarla ilgili gençlere de ilham olsun diye yaptığımız bir takım işler vardır. Bizim e, bin dokuz yüz yetmiş bir doğumluyum. E, hayata hep bir sıfır geriden başladık. Hayata ama çok tutunduk. E, bugünlere böyle geldik. Sonuçta efendim bizler bir kafe açtık. Bu kafede de bir sosyal etkinlikler, sosyal faaliyetler, edebi sohbetler, canlı müzikler, şiir söylentileri, dinlentileri olsun diye gençlerin cumartesi günleri altı ile on arasında bir takım kötü alışkanlıklardan uzak kalmaları için hazırladığımız bir programımız var. Bizim Sakarya'da bizim daha evvel de düşündüğümüz işte bir kitap imza günü yaptık. E, o kitap imza günü de Sakarya'da ilklerdendi. Sonrasında da böyle bir işe başladık. Baktık ki ilgi çok kaliteli. Dolayısıyla biz bunu biraz daha üst boyutlara getirmek istedik. Sebebi ise şuydu. Bugünün e, anneleri babaları yarınların anne baba olacak adaylarının ortaya çıkarak e, asimile olmadan, gençlerin asimile olmadan e, edep, ilim, bilim, irfan sahibi olmaları için Böyle bir katkıda bulunmak istedik. Biz Sakarya halkından da tek beklediğimiz şey anne babalar, öğretmenler, efendim yazarlarımız, şairlerimiz, sanatçılarımız, e, onları da burada çok görmek istiyoruz. Bu konulara destek versinler. Efendim uyuşturucuyla ilgili, e, alkol bağımlılığıyla ilgili e, bir takım e, şeyleri de e, kendimiz e, azaltma ya da en azından bir adım, en azından bir parmağımızın kıpırdaması gibi düşünelim. E, bir eylem haline gelsin diye uğraşıyoruz. E, niyetlerimiz bellidir. Bu niyetler çerçevesinde biz her insanımızı buraya özellikle bekliyoruz.